UyDu N B iki bin on beş nebülizatör iki ayrı seçenek ile karşınızda. Biri sadece iki adet kalem pil ile çalışan pilli modeli, diğeri ise pil ile çalıştığı gibi istediğinizde elektrikle de kullanabileceğiniz pilli adaptörlü modeli. UyDu N B iki bin on beş nebülizatörler, titreşimli membran teknolojisi diye de bilinen eşsiz mesh teknolojisini kullanmaktadır. Ultra sessiz, ultra hafif ve modern tasarımıyla hem yetişkin hem de pediatrik kullanıma uygundur. UyDu N B iki bin on beş nebülizatör, mesh teknolojisi sayesinde partikül boyutunu kontrol ederek ilaç emilimini maksimum düzeye çıkarır, ilaç artığını minimuma indirir ve tedavi sürenizi kısaltır. Tek düğme ile kullanımı oldukça kolaydır. Her yönde, her pozisyonda çalışma özelliğine sahiptir. İlacınız bittiğinde otomatik olarak kapanır. Düşük pil göstergesi sayesinde pilinizin durumunu takip edersiniz. Evde, ofiste, seyahatte, gece gündüz, istediğiniz yerde ve zamanda kimseyi rahatsız etmeden tedavinizi uygulaması rahatlığı sağlar. Çocuğunuz uyuyor bile olsa onu uyandırmadan tedavisini uygulama imkanı sunar. Farklı açılarda çalışma özelliğiyle yoğun bakım hastalarının inhalasyon tedavisinde de büyük kolaylık sağlamaktadır. Tedavinizi yararını en üst düzeye çıkaran teknolojisi sayesinde ilacın son damlasına kadar bitmesini sağlar. UyDu N B iki bin on beş nebülizatörlerinin kutusu içinde neler var? Eğer pilli modeli tercih ederseniz, nebülizatör ana gövde, kapağı ile birlikte ilaç haznesi, yetişkin maskesi, çocuk maskesi, maske bağlantı parçası, ağızlık, tabii ki iki adet kalem pil, saklama çantası ve Türkçe kullanım kılavuzu. Eğer pilli adaptörlü modeli tercih ederseniz de biraz önce saydıklarımıza ilave olarak bir adet de adaptör bulunmaktadır. UyDu N B iki bin on beş nebülizatörle sağlıklı günler dileriz.